Sabahın erken saatlerinde teknelerle sazlıkların arasından geçip bir taraftan Beyşehir Gölü'nün doğal güzelliklerini seyre dalıyorlar, diğer taraftan da eşsiz güzellikleri fotoğraf makinalarıyla ölümsüzleştiriyorlar. Onları göle çeken ve gördükleri manzara karşısında kendine hayran bırakan bir sebep var.
Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü olan Beyşehir Gölü şu sıralar eşsiz doğal güzelliğe ev sahipliği yapıyor. Gölde açan nilüfer çiçekleri görenleri kendine hayran bırakıyor.
O- Olağanüstü. Yani şu güzellik bambaşka.
Burası çok güzel bir yer. Doğasıyla, havasıyla.
Beyşehir'e gelen herkesi buraya davet ediyoruz.
Özellikle sabah saatlerinde güneşin doğuşuyla birlikte su yüzeyine açılan nilüferler, öğleden sonra hava sıcaklığının artmasıyla birlikte suyun altına çekilerek kapanıyor.
Bunlar sabahları yedi sekiz gibi güneşin ilk ışıklarıyla açıyorlar. Akşam dörde doğru tekrar suyun altına kapanıp çekiliyorlar. Yani geceyi suyun altında geçiriyorlar.
Yani burası olağanüstü. Burada bir hem sarı nilüferler var hem beyaz nilüferler var.
Çok nazlı ve güzel bir çiçek.
Beyşehir Gölü'nün Çiftlik Mahallesi kıyısındaki sazlıklar arasında yer alan ve halk arasında Nilüfer Bahçesi olarak adlandırılan bölgeye gelen ziyaretçiler hem göl manzarasının tadını çıkarıyor hem de nilüfer çiçeklerinin oluşturduğu doğal tabloyu görüntüleme fırsatı buluyor.
Çeşitli illerden, Türkiye'den e, geliyorlar. Yani özellikle Antalya, Konya, Mersin, yakın olan Isparta tarafları falan geliyorlar. Yabancı turistlerimiz de geliyor. Bunlar Antalya'dan turlarla geliyor. Ruslar geliyor, İngilizler geliyor.
sekiz bin metrekarelik alanda uçan nilüferler için düzenlenen tekne turlarına katılan yerli ve yabancı turistler, doğa tutkunları nilüferleri yakından fotoğraf makinalarıyla ölümsüzleştiriyor.
Burada beyaz çiçeklerimiz mevcut, hem de sarı çiçeklerimiz var. Beyaz ve sarı çiçeklerin yetiştiği Türkiye'deki nadir yerlerden birisidir.
Atmosfer çok güzel, havası çok güzel, çok temiz.
Özellikle sabah saatlerinde acayip bir oksijen olur burada. İnsan çok rahatlatır. Gün batımı çok güzel olur.
Yaklaşık yedi kilometrelik uzunluğu ile Türkiye'nin en büyük nilüfer bahçesi olarak gösterilen alan, artan ziyaretçi trafiği ile bu yılda ilçenin cazibe ve çekim merkezi olacağı benziyor.
Bangladeş Büyükelçimiz buraya gelecek. Geçen senelerde de gelmişti. Onların sanırım kutsal çiçeğiymiş bu Nilüfer.
Çok ilginç anlar yaşadığımız oldu. Çok heyecanlı çiftler tanıyoruz. Teklif yaparken çiçeği vereni unutuyor adam. Çiçek vermeyi unutuyor heyecandan, sevincinden.
Koruma altındaki nilüfer çiçeklerini koparanları ise biyolojik çeşitliliği tahrip etmek ve zarar vermekten dolayı beş yüz elli bin T L ceza kesiliyor.
Her güzelliğin bir bedeli vardır hesabı bunun da var. Nilüfer çiçeğinin cezası bu sene beş yüz elli bin T L.
Endemik türler arasında koruma altında beş yüz elli bin lira yaprakları ve çiçeğini koparmanın cezası vardır. Bu konuda da gelen misafirlerimiz, kaptanlarımız da bu konuda bilgili, bilgilendiriyoruz.
Zaten biz turlarda veya herhangi misafirlerimizi hatırlatıyoruz bilgi verirken, burayı tanıtırken çiçekleri de koparmayalım diyoruz. Zaten koparmıyorlar da sağ olsunlar, duyarlı oluyorlar.